Oh olsun diyebiliyoruz. Bu duygunun adı Schadenfreude. Başkasının kaybından duyulan kısa süreli bir üstünlük hissi. Sosyal medyada bunu körüklüyor. Başkasının düşüşünü görmek bizi bir anda daha güçlü hissettiriyor. Bir de boomerang etkisi var. Yasaklanan ya da tabu kabul edilen şeylere olan ilgi artar. Mesela Barbra Streisand evinin fotoğrafını internetten kaldırtmak istediğinde olay tam tersine döner ve o fotoğraf viral hale gelir. Çünkü yasak ilgi çeker. Bu yüzden korkunç videolar, rahatsız edici ama gizli başlıklar daha fazla izlenir. Bazen de korkunç görüntülere bakmak bir çeşit özgürlük göstergesidir. Kimse bana neyi izleyip izlemeyeceğimi söyleyemez tavrı. Bir çeşit kontrol duygusu ama işin başka bir boyutu daha var. Empati. Kimi insanlar bu içerikleri izler çünkü empati kurar. Ya ben olsaydım hissiyle düşünür. Bu da varoluşsal empati olarak tanımlanıyor. Sadece bir kişi